Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle satrançta aptal matı yapımını öğreneceğiz. Mesela ben e, bunun önündeki, şahın önündekini bir kare oynadım. E, siyah da iki kare oynadı atın önündekini. Ben oynamış olmak için başka bir hamle yapıyorum. O da böyle e, filin önündekini bir kare oynuyor. Ya da ben çaprazdan şah çekiyorum, mat oluyor. E, çünkü rakibin perdeleme ya da vezirimi yiyebilme şansı yok. E, yani perdeleme derken e, vezirin çaprazına herhangi bir taş koyup engelleme şansı yok. Bu yüzden de şahmat oluyor kendileri. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. En kısa mattır. Onu da söyleyeyim.